yirmi üçüncü Dünya Felsefe Günü mesajlarımızı iletmeye devam ediyoruz. Şimdi İzmir'in e, benim gözümde e, en değerli ve bir numara e, resim sanatçısı e, Özlem Kalmaz'ı davet ediyorum huzurunuzda. Buyurun. Tümüyle doğal olan malzemelerden e, yapıtlarını üretiyor. Hiçbir sentetik malzeme kullanmıyor. Bu konuda çevreye ya da dünyayı korumaya bir duyarlılık oluşturuyor. Kendisini davet ediyorum. Buyurun Özlem Hanım.
Teşekkür ederim hocam. Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler.
Bu resmi de size armağan etmek istiyorum.
Aa, çok teşekkürler. Orijinal bir yapıt. Buyurun lütfen mesajınızı.
Ee, ben ekolojiye duyarlı sanat üretiyorum. Doğayla barışmak onu korumaktır temalı. Ee, felsefe insanın doğayla kurduğu ilişkiyi sorgular. Sanat ise bu sorgulamayı renklendirir, derinleştirir. Ekolojik sanat bu iki güçlü alanın birleşimidir. Düşüncenin doğayı koruma çağrısına dönüşmesi, sanatın ise bu çağrıyı görünür kılmasıdır. Doğayı sev, düşün, üret, koru. Teşekkür ederim. Yani,
Teşekkürler.
rica ederim.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Arthur Rimbaud'un dediği gibi bir sanatçı şeylere güzellik katmasını bilendir. Özlem Hanım da bunu yapmak. <laughs> Çok teşekkürler. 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 Teşekkür ederim. Bu mozaik pastamız hepimiz için. Benim armağanım size. Peki.